Doğu Anadolu bölgesinde yedi ile elektrik hizmeti veren firma İHA'lardan yararlanmaya başladı. İHA'lar kaçak elektriğe ve elektrik kesintilerine karşı kullanılacak.
beş dakikada kuruldu, saniyeler içinde kaçak elektrik tespiti için havalandı.
on kilometre karelik de alan uçuşlarını kapatabilmekte. Saatteki hızı altmış kilometre.
Erzurum'da kaçak elektrik insansız hava aracıyla tespit edilecek. İnsansız hava araçları kullanan firma Doğu Anadolu bölgesinde yedi il, elli sekiz ilçe ve dört bine yakın köye elektrik hizmeti veriyor.
Erzurum'da bulunan enerji firması Türkiye'de bir ilki gerçekleştirdi. İnsansız hava aracı sayesinde zorlu şartlarda da kesintisiz enerji sağlanacak.
Hedefimiz enerji kalitesini en üst seviyeye getirmek. İnsanımızın, bölge insanımızın refahı için
Kurulumu son derece kolay olan İHA dakikalar içinde göreve hazır hale geliyor.
İnsansız hava aracı doksan dakika havada kalabiliyor, kırk beş kilometre ilerleyebiliyor. Böylece bölgenin görüntüsü ve arıza olan noktalar tek tek tespit ediliyor.
yüzde kırk beşlerden yüzde yirmilere düşmüş durumda şu anda bizim bölgemizde kayıp kaçak oranı. Enerji kalitesine zarar veren kaçak kullanımının daha azaltılarak enerji kalitesini en üst seviyeye getirmeye çalışıyoruz.